Herkese merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir kamera veya cep telefonu satın alırken hepimize abartılarak anlatılan ilk özellik şüphesiz megapiksel. Peki cep telefonunuzun ya da fotoğraf makinenizin megapiksel sayısı düşündüğünüz kadar önemli olmayabilir desem, video boyunca iki farklı kamera body'si üzerinde aynı objektifleri deneyerek birçok fotoğrafı birçok farklı sahnede ve video özelliklerine bakarak inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi kırk megapiksellik bir sensöre sahip, diğer fotoğraf makinesi ise sadece yirmi altı megapiksellik bir sensöre sahip olacak. Ve belki de herkesin merak ettiği şey aslında bunlardan hangisi gerçekten iyi? Fotoğrafçıların geneline şöyle bir sorduğunuz zaman eminim ki tecrübeli olanlar etrafta megapikseli düşük olan kameraların daha iyi görüntü kalitesi verdiğini söylüyorlar. Yalnız burada dikkat ederseniz görüntü kalitesi diyorum, çözünürlük demiyorum. Yüksek megapiksel ille de yüksek görüntü kalitesini getirecek demek çok doğru değil. Mesela şu görsele bakınca fena değil, kuşun detayları vesaire iyi görünüyor değil mi? Ama bu fotoğrafa bir de böyle bakınca işte bunu mümkün kılan şey aslında yüksek megapiksel sayısı. Çünkü bana fotoğrafın küçük bir alanından bile yüksek detay alma imkanı sunuyor ve belki de birçoğumuzun aslında günlük fotoğraflarında bu tarz kesme kırpma işlemlerine ihtiyacı da olabiliyor. Demin ne demiştik? Fotoğrafçılar genelde düşük megapiksel kameraların daha iyi görüntü kalitesi verdiğini söylüyordu. Görüntü kalitesi deyince neyi kastediyorlar peki? Dilerseniz biraz ondan detaylıca konuşmaya başlayalım. Bir numarada bizim için renk üretimi oldukça önemli. Yani çektiğiniz objelerin renklerini kameranız ne kadar iyi görüyor ve kameranız oradan gelen ışığı ne kadar iyi saptayabiliyor, kaydedebiliyor. İki numaraya geldiğimiz zamansa gürültü yani noise performansı var. Özellikle bu da önemli bir etken. Çünkü birçok cep telefonu farkındasınızdır. Gündüzleri ışık yeterliyken harika işler çıkartabiliyor. Ancak ışığın azaldığı durumlarda profesyonel işler için kullanmaktan çekinebiliyoruz. Aynı zamanda kanalı takip eden ve cep telefonuyla iş yapan arkadaşlar olduğunu da biliyorum ve bununla hiçbir alıp veremediğim de yok, bunu söyleyeyim. Fakat gece çekimleri yaptığında onlar bile aslında çekindiklerini söylüyorlar. üç numaraya geldiğimiz zamansa son olarak da kameranın dinamik aralığı, yani parlak olan noktalardan koyu tonlara kadar ne kadar iyi bir aralıkta renk kaydedebiliyor. O geçişleri net bir şekilde kamera kaydedebiliyor mu? Yoksa onları birbirine sıkıştırıp o renk tonlarını yok mu ediyor? Bu da gene güzel ya da iyi bir görüntü elde edebilmek için önemli bir etken. Dilerseniz ilk başta görüntü kalitesiyle başlayalım. Neden düşük megapikselli kameraların daha iyi görüntü kalitesi ürettiğini düşünüyorlar? Mantık olarak düşünecek olursak buradaki görseli kamera sensörü gibi düşünün mesela şu an şöyle ve her bir piksel için bir kutucuk ayırıyorum burada. Şimdi siz bu rakamı on iki megapiksel için tasarlarsanız ister istemez piksellerin boyutları büyüyor.
Fakat bunu kırk megapiksel için tasarlarsanız ya da bunu kırk megapiksele uyarlamaya çalışırsanız neticede bakın sensör alanınız da aynı. Her megapikselin büyüklüğü yaklaşık olarak bu kadar gözüküyor. Ben burada kafadan atıyorum oranları, tamamen matematiksel bir şey yapmıyorum, onu da söyleyeyim. Eğer sensördeki piksellerin boyutu daha büyük olursa daha fazla ışık yakalayabilirler. Ve işte bu yüzden düşük megapikselle çekilen fotoğraflar gözümüze daha doğal görünebilir. Şimdi sizi de tartışmaya davet edeyim. Yorumlarınızı da aşağıya belirtin. Burada çektiğim renk kartına baktığınızda hangisi yirmi altı megapikselle, hangisi kırk megapikselle çekilmiş tahmin edebiliyor musunuz? Renkleri arasında bir fark olmaması için elimden geldiğince aynı beyaz değerlerinde, aynı flash gücünde patlatmaya çalıştım ve aynı objektifle çektim bu arada. Peki ya bu görsele baktığınızda mesela yüz dört yüz milimetrelik bir objektifle çektim ve dört yüz milimetrede çekilmiş bu fotoğrafa baktığınızda hangisi düşük megapikselli, hangisi yüksek megapikselli fotoğraf tahmin edebiliyor musunuz? Cevapları videonun en sonunda bu arada bırakacağım söylediğim gibi. Orada bir testinizi yapar kontrol edersiniz. Görüntü kalitesini etkileyecek sizin de çekimlerinizde ihtiyaç duyacağınız bir diğer şey ise I S O. I S O performansı. Daha doğrusu yüksek I S O veya yüksek I S O kullanımı. Diyelim ki I S O'yu arttırdık. kırk megapiksel ve yirmi altı megapiksellik sensör yüksek I S O'ya nasıl tepki veriyor acaba? Biraz da ona bakalım. Cevabı görmek için on iki bin sekiz yüz I S O'da çekilmiş bu iki fotoğrafa da bakarsanız ilk etapta hemen hemen aynı gibi görünüyorlar. Bu noktada fotoğrafçılar arasında ama şöyle bir fikir ayrımı da var. Eğer siz yüksek megapikselli fotoğrafa noise reduction eklerseniz, yani gürültüyü azaltırsanız diyor, düşük megapikselli fotoğraftan her türlü daha fazla detay elde ediyorsunuz. Yani çözünürlüğünüz yüksek olduğu için detayınız da gene aynı oranda fazla oluyor. Çünkü noise reduction da aslında mevcut keskinlikten biraz alıyor diyebiliriz. Yüksek megapikselin avantajlı olduğu bir diğer nokta ise şüphesiz kırpma imkanı. Şimdi bu kuş fotoğrafı ilk bakışta iyi görünüyor değil mi? Peki bu fotoğrafın aslında orijinal halinin bu olduğunu söylesem? Bu fotoğrafın verdiği detay tamamen yüksek megapiksel sayesinde. Ancak burada bence şu çıkarım yapmak yanlış değil. Yani sizin çektiğiniz fotoğraflarda şimdi kadraj ayarlamak için hep zamanınız olmuyorsa, mesela bir vahşi yaşam fotoğrafçısı olabilirsiniz ya da ani aksiyon gelişen bir işi, etkinliği fotoğraflıyorsunuz. Fotoğrafın bir kısmını kırpmak gerekiyorsa sizin için yüksek megapikselli kamera her türlü daha doğru tercih olacaktır. üç numaraya geçiyoruz şimdi. O da dinamik aralığı ve buna bağlı olarak tabii ki de renk üretimi. Burada özellikle yakın jenerasyon fotoğraf makineleri kullanmak önemli. Çünkü kamera üreticileri dinamik aralık konusunda gün geçtikçe daha iyiye gidiyorlar. Hatırlıyorum mesela ilk kameram Nikon D doksan yaklaşık dokuz stopluk bir dinamik aralığına sahipti. Ama asla o kadar performans almıyordum. Fakat bugün kameralar yaklaşık on dört on beş stopa kadar dinamik aralık sağlayabiliyor. Burada dinamik aralık içinse Photons to Photo sitesini kontrol etmeyi daha doğru buluyorum. Çünkü onların yaptıkları testler bana oranla daha ciddi ortamlarda yapılıyor.
Kıyaslamaya baktığımızda yüksek megapikselli X H ikinin düşük I S O'da daha iyi dinamik aralık performans gösterdiğini görebiliyoruz. Bu dört yüz I S O'ya kadar böyle gidiyor, sonra da eşitleniyorlar. Enteresan olansa elli bir bin iki yüz I S O'da dinamik aralıkta X H ikinin daha iyi performans gösterdiği. Yani yüksek I S O'ya çıktığınız zaman aynı zamanda gürültü engelleyici de biraz uyguladığınızda aslında X H ikinin fotoğraflarının daha iyi olduğunu iddia ediyorlar burada. Şimdi olayları biraz daha karıştırma vakti. Videoda peki durumlar nasıl? Biraz da videoyu konuşalım. Konumuz video olunca aslında düşük megapikselli kameralar burada o kadar da dezavantajlı değil, onu söylemeliyim. Nedeni ise videoda kırpma daha az tercih ettiğimiz bir şey. Fotoğrafta kırk beş elli megapiksel olunca bu bize daha çok çözünürlük veriyor ve kırpmada çok rahat edebiliyoruz. Yani şöyle bir fotoğrafı alıp da sen biraz yaklaştırdığında kolaylık oluyor. Söz konusu video olunca çünkü kırptığımızda kenarlardan çözünürlük de kaybettiğimiz için bunu çoğunlukla fazla tercih etmiyorlar. Hazır burada sekiz K'lık videoyu konuşuyorken de gene video testimizi yapalım ve yan yana sizlere fotoğrafları, daha doğrusu videoları göstereyim. Bu videolar içerisinde hangisinin sekiz K ile çekildiğini, hangisinin dört K ile çekildiğini net bir şekilde fark ediyor musunuz? Gene skorunuzu tutun, bakalım en sonunda kim kazanmış olacak görelim. Şimdi sekiz K konuşuyoruz ama sekiz K aynı zamanda daha büyük veri demek, aynı boyuttaki sensöre daha fazla yük binmesi demek. Mesela rolling shutter bu, ıı, elektronik sensör bu yükü kaldıramıyorsa mesela X H iki gibi bir kamerada jöle efektini arka planda size göstermeye çalışıyorum. Aslında ne kadar rahatsız edici değil mi? Burada mesela sensör elimin hareketiyle sahneyi tekrar tekrar okumaya çalışsa da fark ettiyseniz yetişemiyor. Yani sekiz K stabil çekimlerde evet iyidir diyebiliriz. Ancak bir aracın içerisinden hareket ederken çekim yapıyorsanız rolling shutter sorunu büyük problem. Yani kameranızla yapacağınız ortamlara göre de daha düşük megapiksel ama yüksek okuma hızı olan bir sensör de sizin için doğru kamera olabilir. Bu testi yapmamın amacı tamamen bu. sekiz K teknolojisi çıktığında üç dört yıl önce de çok fazla konuşuluyordu. Hala çok fazla soru geliyor. Gene videolara bakarak da sekiz K'ya ihtiyacınız var mı? Daha doğrusu sekiz K'yı kaldıran bir kameranız var mı? Bence buna bakmanız lazım. Son olarak da düşük megapikselli bir kamera alsam benim için faydası ne? Haklı olarak bunu da sorabilirsiniz. Malum düşük megapikseli daha dezavantajlı gören büyük bir kesim var. Fakat her şeyden önce düşük fotoğraf ve video boyutları burada oldukça önemli. Küçük dosyalar demek eski model bilgisayarlar ve laptoplarda aynı zamanda daha hızlı çalışabilmek de demek. Yani X H ikinin yanlış hatırlamıyorsam bir RAW fotoğrafı altmış sekiz yetmiş megabayt kadar falanken bu X H iki S'te çok çok daha az. Fotoğraf açısından konuşacak olursak daha az megapiksel olduğu için buffer, yani fotoğraf makinesinin RAM'i gibi düşünün, X H iki S'te çok daha büyük ve saniyede çekebileceğiniz kare sayısı da bir o kadar fazla oluyor sensörde. Düşük megapikselli kameralar genelde daha da ekonomik olurlar ancak X H iki S'te durum tamamen dediğim gibi stack bir sensör kullandığı için daha pahalı. Yani aslında burada Fujifilm düşük çözünürlüklü bir kamerayı bize daha yüksek fiyata satmanın bir yolunu da bulmuş diyebiliriz.
Şaka bir yana videoda fark ettiyseniz kamera üreticileri genelde bir yerden kısarken bir yerden de istediklerimizi vermeye çalışıyorlar. Yani gerçekten sektör bu konuda planlamaları muazzam bir şekilde yapılıyor ve yıllardır bütün özellikleri böyle tek bir kameraya vermeyi çok çok tercih etmediler. Kapanışa gelecek olursak da ben kimseye bu kamerayı alın bunu almayın demeye çalışmadım bu videoda. Doğrudan bir X H iki ve X H iki S kıyası da yapmak istemedim fark ettiyseniz. Fakat neden yüksek megapikselli bir kamerayı tercih edebilirsiniz, neden etmeyebilirsiniz ya da etmemelisiniz, bunları örneklerle size biraz göstermeye gayret ettim. Dilerim ki video amacına hizmet etmiş megapiksel konusunda ve aslında sizin neye ihtiyacınız olduğu konusunda yeterince yardımcı olmuştur. Totalde görsellerde kaçta kaç yaptınız, bana da bunu söylemeyi unutmayın yorumlarda lütfen. Kanalımda diğer videolarda aslında fotoğraf üzerine güzel içeriklerim de var. Eğer ilk defa izliyorsanız mesela ışıkla ilgili şu videom bu aralar bayağı ilgi görüyor. İnsanların izlediğini görüyorum YouTube'da. Eğer ışık kullanımı ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz de bu videolara da bir göz atın derim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.